Merhaba arkadaşlar. 2021 yılının burçlar üzerindeki etkileri ve gezegenlerin etkileriyle alakalı yaptığım gözlemleri sizle buluşturmak amacıyla bu videomu başlatıyorum. Öncelikle Koç burcu ile başlayayım. Şimdi Koç burcunun aslında Mart ayı önemli. Mart ve Nisan aslında girişli birbirine bir önemli dönemler var. Dün olmuş olan bir dolunayım, yeni ayımız var. Balık burcunda gerçekleşti 13 Mart'ta. Bu 13 Mart'taki yeni ayın o enerjisiyle işinizdeki geçtiğimiz Kasım'dan beri odaklandığınız, aslında neredeyse 2-2,5 yıllık emeğinizin karşılığı olan süreci 13 Mart'ın da enerjisi, dünün enerjisiyle beraber önümüzdeki hafta içerisinde hayata geçireceğiniz 28 Mart'taki bu terazi dolunayına kadar da o geçirdiğiniz hareketlerin artık net bir çerçeve içerisinde artık net bir sunuma geçeceği, bu akademik anlamdaki ilerlemeler, mesleki kariyer anlamındaki ilerlemeler şeklinde artık bir kalıba oturacağı, bu kalıbınsa özellikle önümüzdeki Nisan ayının 12'si Koç burcunun yeni ayında elinizi güçlendireceği bir süreç başlayacak. Kariyer ve statü anlamında gelişmeler var. Onun ardından Mayıs ayı ile beraber bunun ekonomik karşılıklarını da görebileceksiniz. Bunun yanı sıra 17'sinde, Mart'ın 17'si ile 28'i arasındaki kariyerinizdeki önemli gelişmelerde bu yönetici, patron ya da iş arkadaşları, sosyal çevreleriniz, o iş sosyal çevrenizle alakalı alacağınız kararlarda ya da onlarla girecek olduğunuz diyaloglarda daha mantık süzgecini ön planda tutun. Çok fazla ani ya da refleksi çıkışlardan uzak kalın uyarıları verebilirim. Aynı zamanda bu iş hayatı ile ilgiliydi. Bunun yanı sıra da aşk hayatında özellikle 29 ve 31 Mart tarihleri sizin için önemli olacak. O tarih, yani 29 Mart'a kadar ikili ilişkiler, aile ilişkileri, dostluk ilişkileri konusunda tartışmalar, gerginlikler, ani refleks gösterip hani aniden parlamalarla, koçun özelliğidir bu. O parlamalarla yaratacak olduğunuz o kalp kırıklıkları ya da zararları sizin işinize yaramayacak. O yüzden buna karşı birazcık tedbirli olmak, Mart ayını sükunet halinde geçirmekte yarar var. Duygusal hayat, ikili ilişkiler, aile ve dostluk ilişkilerinde. İşte ise tam tersi, hızınızı koruyun. Çünkü özellikle bu bahsettiğimiz 28 Nisan'dan sonra 28 Mart'tan sonra 12 Nisan'a kadar önemli bir fırsat var önünüzde. Artık her şey netleşecek. Elinizde bir sunuma hazır bir durum olacak. Ya bir done olacak. Bunu sunabilmek için önemli Mayıs ayındaki fırsatlara hazırlık süreciniz devam ediyor. O yüzden bu Mart ayını iyi kullanmanın yolu mantık çerçevesinden, mantık süzgecinden hayatınızı ilerletmeniz olacaktır. Hayırlısı olsun diyelim şimdiden.